Merhabalar, ben İsa Karakurt. Bilgisayar Programcılığı bölümünde okumaktayım. Aynı zamanda üniversitemizin bizlere sunduğu Çift Anadal programından faydalanmaktayım. Çift Anadal programı, üniversitemizin başarılı öğrencilere ücretsiz olarak sunduğu ikinci bir diploma imkanıdır. Bu imkanla beraber ben de Bilişim Güvenliği Teknoloji bölümüne başvurdum. Bizler bu bölümde siber güvenlik, işletim sistemi ve programcılık hakkında dersler almaktayız. Çap olarak bu bölümü tercih etmemdeki neden ise on yıldan beri sektörde çalışmam ve sektörün ihtiyaçlarının giderek bu tarafa kaymasıdır. Bununla birlikte üniversitemizin üniversite öğrencileri için D G S kursları bulunmaktadır. Sizleri de bu ayrıcalıklardan faydalanmak için Gelişim Üniversitesi'ne bekleriz.
Merhabalar, ben Ahmet Gökhan Şensoy. Bilişim Güvenliği Teknolojisi Programı birinci sınıf öğrencisiyim. Bu alanı tercih etme sebebim siber güvenliğin geleceğin mesleklerinin arasından birisi olduğunu düşünmem. Teknolojide yaşanan gelişmelerle birlikte bilişim güvenliği alanında yetişmiş uzmanlara ihtiyaç duyulmakta. Yaptığım araştırmalarda akredite olmuş program sayısının İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde çok olması beni bu alanda İstanbul Gelişim Üniversitesi'ne yönlendirdi. Meslek Yüksekokulu bünyesinde Bilişim Güvenliği Teknolojisi programında veri tabanı temelleri, sunucu işletim sistemleri, ağ güvenliği gibi derslerle mesleğe yönelik eğitimler almaktayız. Öğrendiğimiz teorik derslerimizi uygulamalı olarak işlemek için bilgisayar laboratuvarlarımızı kullanıyoruz. Hocalarımızdan takıldığımız yerlerde yardım alabiliyor olmak güzel. Burada kendimi yalnız hissetmiyorum. Yeni dönemin açılışını heyecanla bekliyorum.
Take off, let's leave without a trace. Slip into the bathroom stall, your hands on my waist. We can hide out in here till the night fades away. Take me in.